Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Ben arkadaşlar bugün sizler birazdan başta da görüyorsunuz da baştan hemen giriyorum. Ganyu'nun kostümünü alacağız. Ganyu'nun kostümünü çok beğendim zaten söylemiştim ve biliyorsunuz. Videoya geçmeden önce videoyu like atarsanız çok sevinirim. Bunlar hep çünkü bütçe. Ve şu anda Twitch'e canlı yayınım. Sizi Twitch'e de beklerim. Bugün Ganyu alacağız. Ganyu'ya ilk bakacağız. Bu arada Gaming'i de aldım. Gaming'i birazcık attım. Çünkü ben Yae Miko'ya saklıyorum kendimi. Öyle deyince garip oldu ya. Kendimi Yae Miko banner'ında wish atmaya bekliyorum. Onda da yine riskli bir şey olacak. Gelmedi Allah'tan bir 5 yıldızı. Kazanmadım ya da kaybetmedim. Gaming alıp çıktım. Birazcık erken gaming'im olsun istedim çünkü. Bir de şöyle bir şey var. C1'leri takım yıldızları gerçekten gaming'in çok güzel. Alacak olanlara veya Nahida'ya şu an basacak olanlara gaming veya işte Xianyun alacaklara gaming acayip güçlü arkadaşlar. Tüm takım yıldızları güzel. C1'i güzel, C2'si güzel. Hiçbir boş takım yıldızı yok. Hepsi işinize yarıyor. C6 yapabiliyorsunuz. Tabii ki aşırı güçleniyor. Bayağı iyi DPS çıkarır Gaming. Onlara gaming diyor, bize gaming diyor. Köylüyüz diye mi? Yo, alakasız. Şimdi Ganyu'nun takımına geçiyorum be. Ganyu'nun takımında normalde ben Kazuha kullanmıyorum da. Ne fark eder? Evet, şu Ganyu'ya bir son kez bakalım. Normal Ganyu'yu biliyorsunuz bu. Ganyu, lan normal Ganyu da güzelmiş. Almasam mı kostüm? Evet, şimdi Ganyu'nun kostümünü alacağım. Ganyu'nun kostüm... Bende renk ayarım var. Yok mu bunun kostümsüz hali yok mu ya hiç? Yani kostümsüz hali derken. <laughs> Önerilenlerde şu an zaten en başta. Hani şuradan da alabiliyorsunuz. Buradan da alabiliyoruz. Şu anda 1680 yani 1350 lira. 1350 lira. 1350 başlangıç kristali. Neyse. Alıyorum o zaman ben kostümü. Ganyu'nun kostümü benim hoşuma gitmişti. <laughs> Lira değil, lira değil başlangıç kristali. Neyse. Başlıyorum. Bas. Oğlum madem oradan almaya yönlendireceksin. Burada büyük büyük. Bana ne, ben oradan alacağım. Neyse tamam. Şaka bir yana. Oğlum direkt aldı sandım. Evet, buradan kostümü ön gösterimi de yapıyor. Kostüm bu şekilde ama biz buradan görmenin bana bir olayı yok. Ben bunu oynamak istiyorum. Onunla oynayacağım ben. Şenem yok ya ve Şen'e sevmiyorum fazla. Kostümü de çok kötü. Yani güzel ya ama Şen'in ayakkabı giymesi, yani Şen'in topuklu giymesiyle bu tarz hani o, neyse arkadaşlar bana detaya girdirtmeyin ya. Şu kostümü alıyorum. 39 gün indirim var yani 4.4 boyunca alırsanız indirimde. Let's go.
An outfit for a banquet. Yes, this one will do.
Konuşuyor bir de. Artık karakter falan vesaire wish aldığınızda ya da bunları alırsanız konuşmaya başlamışlar. Ve sahip olduk. Valla birazcık gitti. Arkadaşlar şaka şaka tamam. Buradan giyinme odasına gidiyoruz. Gözümün önünde değiştiriyoruz.
Sorry, I.
Abo! Yeni Ganyu, saçlar değişti. Ufak bir dekolte eklendi. Çoraplar kalktı. Ayakkabılar değişti. Evet. Şöyle bir detay çekimi alalım. Ganyu'da da şimdi bir uzun çekim, yani uzun çekim derken deneme şeyi yapalım. Bakışı atalım. Her yerine detaylı bir bakış atalım. Siz kostüm hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bunu yorum olarak da yazabilirsiniz. Twitch'tekiler de yine chat'e yazabilir. <laughs> Boynuzlar olmasa Furina. Bu arada bayağı iyi geldi bana. Ganyum yok daha. Yakın çekim alalım. Şöyle. Bir koşarken duralım bakalım bir. Bir detaya bakıyorum da o detay var mı diye. <laughs> Neyse. Evet, saçı bayağı güzel olmuş. Arkaya böyle topuklamış. Evet. Hadi bir savaşalım bakalım. Şöyle bir koşarken bakalım. Bir aksiyonda bakalım. Uzak hale. Bir charge atarken. Güzel hocam. Ulti doldurmamız lazım bizim şu an. Acilinden bir ulti dolduralım.
Next on the agenda.
Uçarken bak. <laughs> Dur dur uçarken bakalım, doğru. Obo, uçarken falan. Güzel kostüm ya. Evet. Okey. Yukarı bak demeyin oğlum ya, yeter. <laughs> Aa.
Huh?
Dur bakalım, bir düşman arayalım. Şuradan yeni gelen düşmanı keselim hatta Ganyu'yla. Vardı değil mi yeni düşman? Evet, bu geldi. Şunlardan bir keselim bakalım. Hem o sırada animasyonlu savaşırız. Yani güzel, fena değil. Akar. Detaylar güzelmiş. Bu kostüme yakışacak kanat var mı?
Yeah.
Şeyler değişmiyor zaten, saldırı animasyonları da.
We're way behind schedule. Huh?
Aha. Ne oluyor lan?
Teamwork is dream. Didn't see that coming.
Uf.
Yeah. Yeah.
Kritik vurmadı. Yani savaşta falan da normal yani. Savaşta çok bir şey değişmedi. Yürürken nasıl olay? Neye bakıyor lan bu? Ha, çiçeğe mi bakıyor? Ha, tırmanırken bakalım bir de. Tırmanırken nasıl? Tırmanırken de bu şekilde.
Tırmanırken iyi. Uçarken şöyle önden, yandan, farklı açılardan bakalım. Okey. Güzelmiş hocam. Bir de şurada bir savaşalım bakalım. Aa, Seele'i kurtaracağız.
Born of ice and frost.
84K. Güzel. Dağıttık burayı.
We're way behind schedule.
Ganyu be dağıttı. O zaman asıl olaya geçiyorum. Ulti atıyorum. Şöyle bakalım.
All hail!
Okey, ulti de güzel.
There's nothing wrong with reaping a reward every now and then.
Yani ulti atarken göz kayıyor arkadaşlar. Onu bir çözmemiz lazım. Tüm odam dağılıyor ya. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Hani düşmana falan bakamam oğlum savaşta ben. Oğlum bu ne lan, iki tane yan yana? Oğlum bu ne lan? Sevgili Seele'ler var burada. Bir dakika. Nasıl geliyoruz oraya be? Bir dakika, bunu da yapayım da. Bu Ganyu videosunda Ganyu ile keşif yapmış oluruz hep. Arkadan bir yerden geleceksin diyor. Tamam, okey. Nasıl max güven kazanma? Nasıl yani, anlamadım. Bu arada arkadaşlar burası Liyue bölgesi zaten, bunu biliyorsunuzdur. Burada bir yerde Seele varmış ama nerede yersen ya. Neyse, o da başka bir zamanın konusu olsun da ben o Seele'yi bulmuşken aslında yerleştirsem çok iyi.
Next on the agenda.
Aa, buradaymış. Buldum. Oradan oraya gideceğiz. Lan sen nerelere girdin ya? Yine Ganyu ile hem explore yapmış oluyoruz, hem de Ganyu'yu incelemiş oluyoruz. Ganyu oraya mı gitti şey? Seele oraya mı gitti? Tınt, tın, tın, tınt. Hadi. Sandık güzel bir sandık versin bari. Okey, başarım falan aldım. Neye göre verdi bilmiyorum.
Beautiful treasures are a cause for great happiness.
Evet. Oyunu maxlayınca kanat buna gider. O şey Fontaine kanadı mı?
We're way behind schedule.
Fontaine kanadı. Aa! Uuu, Fontaine kanadı bayağı iyi oluyor buna. Fontaine kanadı güzel oldu aslında. Bayağı oturdu. Cuk diye oturuyor bir de. Genesis verdiğimiz kanat nasıl olur? Bakalım bir de onu deneyelim. Hazır o kanadımızdan da varken. Hemen bir kanat değiştirelim arkadaşlar Ganyu'ya. Dur, kanat. Evet, bu da kristalle alınan kanat. Bu da Bu da oldu. Bu da fena olmadı ama öbürü daha iyiydi ya. Bilemedim. Fontaine daha iyi değil miydi? Aslında bu da oturuyor da. Ya bilmiyorum, kostümün şeyini kaçırıyor. Yani kostümden çok kanat ön plana çıkıyor bana sorarsanız bu kanatta. Ben biraz öyle yorumladım. Hani öbüründe en azından kostümü hani burada kostümü daha çok ön plana koymuş, anladın mı? Ki benim amacım burada Ganyu kostümü. O yüzden bu kanat bence daha iyi. Hani en azından kostümü ön plana çıkartıyor. Kanadı ön plana çıkarttırmaktansa. Değil mi? Bence de bu kostüm. Bu kanat. Evet, bayağı tatlı bir kanat yapmışlar. Ben beğendim. Sizin kanat ne ya? Bayağı tatlı bir kostüm yapmışlar. Evet. Enayiniz olarak benim arkadaşlar. Bakıp bakıp şey dersiniz. Lan ne enayiler var. Bunları alıyor. Ama tırmanmayı bayağı beğendim ya. Dur yüzüne bakabilir miyim tırmanırken ki o çaresiz. Abi yanlış bir şeye bakmayacağım ya. Sansürleyip durma. Ayakkabıları bu arada bayağı niş. Bu niş kelimesinin de hayatında 3. kullanışım falan olabilir. Ayakkabılar da güzel olmuş bence bu arada. <laughs> Yanlış yapıyor. Abi tek sıkıntı şu anlık ulti animasyonu ya. Ulti animasyonu bir tık göz kayırtan cinsten olmuş. Şunlara da var ya kritik atamıyor ya. Ganyu'mu ezik göstertiyorum ya. Evet. Buraya da şey... Aa şuralara da... Neredeyim ben ya? Her yerdeyim. Her yerde olabilirim şu an. Mondstadt'ın evimize bir dönelim. Orada bir son bir bakışımızı atıp Ganyu'yla kapatışımızı yapalım. Yani son yorumum olarak gerçekten ayakkabı tarzı, saç tarzı, çorap olmaması falan çok iyi. Kostümün de iyi yanları var. Buralar güzel olmuş. Güzel, şuradan uzatılan bir şey var. İp güzel olmuş. Saçındaki toplama detayları güzel olmuş. Normalde aşağı doğru gidiyordu. Burada toplamış bu sefer. <laughs> Tüm detayları oğlum güzel ya genel olarak. Şimdi kostümü alacak olanlar da detayına bakacak. Şu ayağındaki şeylik, buradan gelen başka bir şeylik. Ne bunlar bilmiyorum ki. Bir şeyler var ayağında ama bacağından neyi bilmiyorum. Dövme değil de bir aksesuar takmış bir de bacağına. Öyle. O zaman <laughs> bir foto moda girelim aynen. Hemen bir foto moda girek ya, mantıklı geldi.
Son bir foto modda bir bakalım şöyle. Dur. Ayarlayamıyorum. Arkadaşlar vallahi bozuldu. Yanlışlıkla yapmıyorum. İsteyerek yapmıyorum. Şu an şöyle bir çekelim alttan. Güzel. Şu açıdan çekelim. Güzel. Şöyle birazcık
It's so nice to de-stress.
yakınlaştıralım. Oğlum baksana, Insta'ya post çekiyoruz sanki ama. Kamerayla baksana. Sonra şu açıdan bir çekelim. Şimdi merak ettiğim bir şey daha var. Detay. Ona bakacağız. Bir idle'dan çıkarsa. Endişeli böyle. Üzgün. Yine idle'a girdik. Neyse. Düşünce tarzı. Alfa pozu. Harekete hazır. Böyle. Arka planın bulanıklaşması çok düzgün çalışıyor. Dikkat edin ha. Oha. Bir dakika lan. Bayağı iyiymiş. Ayakkabısı güzel. Evet, ayakkabısı falan çok güzel. Arkasındaki çıkan o şeyleri, detayları falan bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi. Ay, Insta'ya foto atacak o zaman bu kadar dikkat etmesin ama. Ya oğlum hayır ya. Allah Allah. Durun bir ya. Ganyu karakter incelemesi yapıyoruz. Kostüm incelemesi. İyi iyi tamam. Güzel. O zaman arkadaşlar YouTube'a kadar. Ben yayına devam. Bugünlük bu videodan bu kadar olsun. Siz kostüm hakkında düşünce ve yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.